Mehmet Bey, N A D kapsülünü kullandım. Kullanıyorum. Ben de kullanıyorum. Eşim, kızım, ailece kullanıyoruz. <clears throat> Enerji doluyuz. Şekerim düzeldi demiş. Adam N A D kullanmış, şekeri düzelmiş. Çünkü sistemi çalıştırıyor. Sistem, sistem. N A D açık formülü bu. N A D. Şimdi bu okside olmuş hali, elektron yüklü. Bu indirgenmiş hali. N A D. Her insanın mitokondrin var. Mitokondrin nedir? Atom santrali gibi. Jeneratör diyelim. Enerji üreten merkez. Enerji. Elektrikler kesildi. Jeneratörü çalıştırıyorsun. Enerji üretmesi için. Mitokondrin de tüketmiş olduğumuz gıdaları neye dönüştürüyor? Yakarak enerjiye dönüştürüyor. Yanma sırasında toksik madde çıkıyor. Nasıl ki kömürü yaktığınızda zehir çıkıyor, kül çıkıyor, ortaya çıkıyorsa besinlerde asitlere dönüşüyor. Çeşit çeşit yanan kül gibi düşünün. Oksijen de hidrojen peroksite, süper oksijen anyona, hidroksite ve serbest radikallere dönüşüyor. E, bu serbest radikaller günde vücudumuzdaki bütün hücrelerin D N A'sına saldırıyor. Elektron almak için iki trilyon D N A kırılması oluyor. Bunu durduramazsanız ne olur? elli yaşına gelmeden seksen yaşında gibi büzülür kalırsınız ve hastalıklı hal olursunuz. Bitti gitti. Bunu önlemenin yolu nedir? N A D. N A D vücudumuz üretiyor ama çevre şartları, yanlış beslenme, kimyasal ilaç kullanma vesaire vesaire nedeniyle N A D oranı düşüyor. Düşünün, bir kas hücresinde bin tane mitokondrin var. yüz milyon hücre var. Çarpı bin. Bilyon, bilyondan sonra ne geliyor? Trilyon, katrilyon falan işte. Neyse. Bin kat. Bunların hepsinde N A D olması lazım. N A D olmadan mitokondrin gıdayı oksijenle yakarak enerjiye dönüştüremez. Bu N A D bir koenzim. Koenzim. Bir, N A D enerji verir. Aa, enerji içecekleri gibi tehlikeli değil ha. Benim oğlumun arkadaşı Almanya'dan iki tane üst üste enerji içeceği içti. Çocuk öldü gitti. Fazladan içti.
Kimyasal bir şey değil. Doğal B üç vitaminin bir önceki halinin geliştirilmiş hali. Bu kadar basit. Fiziksel ve zihinsel gelişimi sağlar. Atletik performans katar. Kronik yorgunluk sendromunu ortadan kaldırır. Çünkü yüzde yirmi otuzla çalışan N A T'ı yüzde yüz performansla çalışır. Yani jeneratörünüz var, on yıldır yirmi yıldır çalışır. Ne oldu? Her tarafı tıkandı, kireçlendi, pas tuttu, çalışmıyor. Verimsiz. Temizliyor, verimi yüzde yüze çıkarıyor. Enerjiyi artırır, hücreleri korur, bağışıklık sistemini güçlendirir, D N A'yı tamir eder. D N A. Kırılan D N A'ları tamir eder. Sen bir C D al, çiz üzerinde iki trilyon defa, ne oldu? Kullanılır mı? Kullanılmaz. Çöp. D N A tamir eder. Dopamin, norepinefrin ve benzeri nörotransmitterleri artırır. Kadınlarda ve erkeklerde libido, cinsel istekleri artırır. İnsanın kendi mutlu hissetmesini sağlayan serotonin hormon salgılamasını artırır. Mutluluk hormonunu artırır. Bellek, beyindeki bellek gri hücreleri güçlendirir. Kolesterolü, şekeri. Ne diyordu burada beyefendi? Yorgunluk için kullandım, şekerimiz düzene girdi diyor. Parkinson, Alzheimer gibi hastalıkları önler. İyileşmesini hızlandırır. Ha. Mehmet Bey, bir de başka bir Mehmet bu. Mehmet Kenan Özdemir beyefendi. N A T kullanıyorum, devam edeceğim. Harika bir ürün. Hocam başarılar. N A T kullanın, zinde kalın, sağlıklı kalın, genç kalın demiş. N A T harika bir ürün, genç kalın, sağlıklı kalın. Evet. Soner Bey. Hocam hayırlı akşamlar. N A T kapsülü kullanıyorum. İkinci kutuya başladım. Antrenmanlarım eskiden çok ağır ve yorucu geçiyordu ama N A D Plus kapsülü kullanıyorum. Şimdi iki saat ağır antrenman yapmama rağmen hiç yorgun değilim. Bodybuilding yapıyor. Halter. Ağırlık kaldırır, indirir, ağır çalışır. Perişan olurken önce iki saat çalışamazken şimdi iki saat antrenman yapıyorum, yine de yorgun değilim diyor. Yavuz Çakar. N A T kapsülü kullanıyorum. Devam edeceğim. Harika bir ürün. Kullanın. Zinde kalın, genç kalın. Bordo Bereli İbrahim Bey. Sarı kantaron unutkanlığa birebir. Depresyona, stres, sinir. Aa, sarı kantaron demiş. Sarı kantaron. Tabi yorumu gidiyor.
Daha sakin ve relax oluyorsunuz sarı kantaronla. N A D, N A D ikinci yorumu işe geçmiş. En belirgin özelliği enerji vermesi, daha dinç ve enerjik hale getiriyor. Rahatlama ve gençleştirici özelliğiyle beraber cilt için birebir. O cilt için birebir demiş. N A D cildi de güzelleştiriyormuş. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bunu bilmiyordum bak. Öğreniyorum. Ben de öğreniyorum. Ben de bir öğrenciyim. Rhodiola depresyon, sıkıntı, üzüntü, korku, kaygı, endişe gibi rahatsızlıklara birebir. Glutatyon. Glutatyon çok etkili bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Bütün kimyasal maddeleri yok ediyor. Sünger gibi emiyor kimyasalları. Vücudu temizliyor. Detoks, arıtıcı. Ginkgo hafızayı kuvvetlendiriyor. Zekayı en üstün seviyeye taşıyor. Allah Allah. Ne kadar güzel yorum yapmış. Ginkgo. Ginkgo hafızayı kuvvetlendirir, zekayı en üstün seviyeye çıkarır. Tabi düzenli kullandığınızda. Demans hastalığına en güçlü çözüm kulak çınlamasına birebir. Demansa kulak çınlamasına ginkgo diyor. Üzerlik. Allah Allah, maşallah maşallah güzel yorum yapmış. Yapmışken. Üzerlik beyin dostu. Üzerlik beynin dostu. Beyni temizler, epifiz bezesini etkin hale getiriyor. Birebir yaşadım. Daha net rüyalar görmemi sağladı demiş. Ormus Kod'la beraber. Evet. Şimdi bu yorumla önceki yorum nedir? Adam sizin ürüne de şu kadar miligram var. İyiye güçlendirdik. Sadece sarı kantaron yok ki. Sarı kantaron kapsülünde. Melisa var, ginkgo var, ginseng var, oğulotu var. Şey, ginseng var, ginkgo, üzerlik, nar kabuğu ekstraktı. Artı katkı maddesi olarak koyduğumuz maddeler de silisyum dioksit. Bağ dokusunu temizliyor, arıtıyor. Vücudu pislik birikmesini önlüyor. Kemikleri güçlendiriyor. Bor, beyinde, sinir sisteminde, lenf sisteminde kireçlenmeyi, enfeksiyonu önlüyor. Ağır metalleri, alüminyum vesairesini temizliyor. Metil sulfonil metan etken maddeyi hedefe taşıyor. Etken maddeyi hedefe taşıdığı için sağda solda kaybolmuyor. Kaliteyi artırıyor.